Bak ver Mustafa'dan oyna. Hadi İlker, hadi İlker koçum hadi. Oyna oğlum, oyna oyna.
Hepiniz hoş geldiniz. Maçlar bitti. 18 takım burada mücadele etti. 24 takım da Fındıkpınar'ında mücadele etti. Oranın bir şampiyonu var. Buranın da
tek şampiyonu var.
Bir şampiyonu var. Şimdi 15 Eylül'de mi oynuyoruz Süper Kupayı? 15 Eylül'de de Akbelen Stadyumunda Süper Kupa yapacağız. Biz de maçı izleyeceğiz. Toplamda 42 takım 30 Ağustos Zafer Kupası'nda mücadele etti. Hepsini tebrik ediyorum. Mücadeleyi hepsi yaptı. Kazanan kim oldu? Mersin oldu. Birliğimiz oldu. Beraberliğimiz oldu. Kardeşliğimiz oldu. Huzurumuz oldu. Allah daim etsin birliğimizi, beraberliğimizi, huzurumuzu.
Şey yapalım. Beyler kaldı.
Güzel geçiyor turnuvalar. Güzel bir aktivite oluyor. Ailecek geliyoruz. İç içe, güzel. Çok gurur verici. Gençler olarak, yaşlılar olarak güzel bir şekilde geçiyor turnuvalarımız. Çok da mutluyuz.
Burhanspor köklü bir camia.
Zaten spor kulübümüz de var bizim. Aynı zamanda gençleri kötü alışkanlıklardan uzak tutmak için spora teşvik ediyoruz ve bunun meyvelerini de görüyorsunuz. Buralarda yiyoruz. Gençlerimiz böyle köyler arası turnuvada oynuyor. Çok da güzel oluyor. Ben diğer köylerden de böyle bir adımlar bekliyorum. Yani kulüp kurma adına, gençlerimizi kötü alışkanlıklardan uzak tutma adına spora yönlendirsinler. Sporun her türlüsü çok güzel. Bugün galip geldik. Ben başta Büyük Burhan Spor taraftarına teşekkürlerimi sunuyorum. Galip geldik, mutluyuz. İnşallah darısı Süper Kupa finaline.
30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutlamak her Türk gencinin, her insanın gurur veren bir şey. Allah mekanları cennet olsun. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını bizler için bu toprakları kurtarmışlar. 30 Ağustos Zafer Bayramı adı üstünde. Zafer Bayramı. Etkinlikler de böyle zafer içinde geçmesi gayet güzel. Zafer Bayramı'nı da zafer gibi kutlamak daha güzel.